Yunanistan'ın korktuğu başına geldi. Türkiye Alpin'i bölgeye yolladı. T S K'ya hizmet edildiği dönem Yunanistan'da büyük yankı uyandıran ve Atinalı uzmanların panik yaşamasına sebep veren insansız helikopter Alpin ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Alpin ile Irak'ın kuzeyindeki Metina'da yer alan askeri üsse cephane ve yemek taşındı. Güvenlik kaynakları bir Sikorsky S yetmişin Hakkari'den Metina'ya iki yüz kırk litre yakıt harcadığını, Alpin'in bu konuda önemli avantaj sağladığını bilgisini verdi. Helikopterlerin ikmal sırasında isabet alma riski de bulunuyor. T S K ve MİT terörle mücadelede önemli bir aşamaya geçti. İHA ve SİHA'ların ardından bu kez insansız helikopter kullanılmaya başlandı. Alpin adlı insansız helikopter test aşamasının ardından ilk görevine çıktı. Yeni Şafak'ın haberine göre insansız helikopter Irak'ın kuzeyinde bulunan Metina'daki bir üs bölgesinde cephane ve yemek götürdü.